Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde haftalık indirim kataloğu çıktı. Son gün 31 Aralık 2024 beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk ürünümüz Peros toz deterjan 8 kilogram 249,75 TL'ye düşüyor. Ekmekçik lavaş tortilla 38,5 TL'ye düşüyor. Mutfağın markasından mantı 22,5 TL'ye düşüyor. Mezze'den Ege çiğ köfte 39,50 TL. Mutfağımdan bezelye 450 gram 28 TL'ye düşüyor. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 124,75 TL'ye düşüyor. Yurdum barbunya pilaki 27,5 TL. Knorr bulyon çeşitleri 120 gram 29,75 TL. Fıçı salatalık turşusu 33,5 TL'ye düşüyor. Ekmekçik mantı taze ve dana etli 35,5 TL'ye düşüyor. Simbat ithal çekirdek 49,50 TL. Knorr çorba çeşitleri 24,5 TL'ye düşüyor. Mezze'den Ege çiğ köfte 21,50 TL. Etinero kakaolu kremalı bisküvi 37,5 TL'ye düşüyor. Taç kraker Ülker üçlü paket 23 TL. Ülker Dankek Magma'dan kek 10,5 TL'ye düşüyor. Biskolata Mut'tan krema dolgulu bisküvi 32,50 TL. Lupo çikolatalı sandviç kek 42,50 TL. Ülker sütlü çikolatalı 60 gram 29,5 TL'ye düşüyor. Centro'dan sütlü fındıklı kremalı gofret 9,5 TL. Ülker Albani çikolatalı bar 9 TL'ye düşüyor. Ülker Dido sütlü çikolatalı gofret 13,5 TL'ye düşüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İndirimli ürünlerden gene haberdar olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.